Bir polisin görevi halkını korumaktır ve muhtemelen sokakları korumaktan başka bir yerde daha önemli işleri yoktur. Üstelik arabalarında yeşil ve kırmızı ışık yanmaya başladığı zaman her şoför bilirdi ki oralarda kanunun kollarından biri dolaşırdı ve onlar olmamasını umuyorlardı. Ama üç yaşındaki bir çocuğun çekilmesi her gün görebileceğiniz bir şey değildi. Ama bu gerçekleştiğinde iki bin on yedide bir Mart pazarıydı. Kanada'daki Fort McMurray'den yeni yeni yürümeye başlayan Nathan Snow dışarıya çıkmış ve ailesiyle temiz havanın keyfini çıkarıyordu. Pomeranya köpeklerini Lacey de yanlarına almışlar ve öğleden sonralarını yerel bir oyun alanında geçiriyorlardı. Eve geri dönüş yolundaydılar. Bununla birlikte beklenmedik bir olay gerçekleşti. Polis kırmızı ve mavi ışıklarını yakarak olay yerine doğru geldi. Aile yaptıkları bir şey için polisin onları kenara çekmeye çalıştığını fark etti ama ne olduğunu çözemediler. Polis camını aşağı indirdi ve aileyle konuşmaya başladı. Söylediği şey tamamen şaşırtıcıydı. Polis özellikle emretti. Bakar mısınız? Arabanızı kenara çekebilir miyim acaba? Ailesiyle beraber şarjlı oyuncak kamyonunu kullanan üç yaşındaki oğullarına doğru konuşuyordu. Polis çocuğa verdiklerinin çok hızlı gittiği için verilen bir bilet olduğunu söyledi. Bu ricaya uydular ve geri çekilip olanları izlemeye başladılar. Oğulları Nathan kendine ait olan çocuk boyutundaki Ford F yüz elli Mini'nin içinde oturuyordu. Aile köpekleri Lucy de arkadaki mini kamyonda oturuyordu. Gerçeği söylemek gerekirse ikisi de çok tatlı görünüyordu. Ama sonrasında polis arabadan inip yanaştı ve bir kağıt parçası verdi. Sonra küçük çocuğun yanına yürüdü ve ona kağıtta ne yazdığını söyledi. Sonra ona doğru eğildi ve kağıtta ne olduğunu açıkladı. Bu çok hızlı gittiğin için verilen bir bilet. Güya trafik gerçekten durmuştu ama kağıda yazılan açıkça onun sıradan bir bilet olmadığını gösteriyordu. Aslında bu pembe kağıt Nathan'ın ne kadar ödemesi gerektiğini bile söylemiyordu. Onun yerine bir çocuğun neden çekildiğini detaylandırıyordu. Polis basitçe şu notu düşmüştü. Hızlı ama hızını ödemek için bir para yok. Polis küçük bir çocuk için alışılmadık bir cezayla çıka gelmişti. Genç, Nathan'a bileti verdikten sonra polis, üç yaşındaki çocuğun hız yapmanın bir sonucu olarak ne yapması gerektiğini açıkladı. Eve gittiğin zaman annene çamaşırları yıkamak için yardım etmelisin dedi. Küçük çocuğun olay karşısında biraz kafası karışmıştı ve basitçe tamam dedi. Ve bir eliyle polisin elindeki pembe kağıdı aldı. Polis onun kafasını okşamadan önce de diğer eliyle polisin elini sıktı. Bu da Nathan'ın kanunlarla olan ilk karşılaşmasıydı.